Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni A G etkinliği hakkında bilgi vereceğim. Başka bir tane gelme ihtimali olan var güncellemeyle, ondan bahsedeceğim. Belki de U C etkinliği de eklenebilir. Neden olabilir ondan da bahsedeceğim. Ayrıyeten de bir çekiliş var. Güzel bilgisayar veriliyor. Farklı şeyler var arkadaşlar. Ondan da bugünkü videomuzda bahsedeceğim. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir etkinliklere geliyoruz. Harikalar kısmına geliyoruz. Arkadaşlar şu kısma yüz yetmiş dokuz altmış sekiz altmış bir yazıp benim yapmış olduğum haritaya oy verirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Şöyle hemen şuradan hemen bir tane oyumuzu alalım. Buraya geliyorsunuz. Oy al diyorsunuz. Sonra etkinliği paylaş kısmından burada kapat dediğinizde tekrardan yine oy alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an iki tane oy var. Şöyle kullan diyorum. Bu kadar. İki oyumuzu kullandık. Yani üç yüze falan yaklaştık neredeyse. Tabii üç yüz doksanlara falan. Birazcık daha böyle arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Şöyle bir ileriye doğru gidelim. Şimdi hemen şöyle bir popülerliklere bakacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde popülerlikleri kimler atmış? İsimlerini okuyalım. Rage Yusuf var. S iki C Mikail G otuz üç var. I N T SpaceX, İskender yirmi iki yirmi beş, I N T yirmi Rooster, New Rasco ismi gözükmeyen arkadaşlarımız varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ilk önce çekilişten bahsedeyim. Çekiliş olayı, yani voice modu biliyorsunuzdur. Ses değiştirme programı P U B G Mobile'de falan kullanan arkadaşlar oluyordu. Ben de yeri geldiğinde kullanıyorum o programı. Hemen şöyle bir ekrana vereyim arkadaşlar olayı size. Şimdi nerede bizim şeyimiz? Heh. Şimdi şöyle dur. İlk önce videonun açıklama kısmında Discord adresimiz var arkadaşlar. Discord'a girdiğinizde, tamam mı? Şuraya geleceksiniz. Bunları söyleyeyim ki sırası kaybolmasın. Discord'a geldiğinizde arkadaşlar duyurulara geleceksiniz. Şuradaki kısım. Buraya girdiğinizde arkadaşlar direkt çekilişle alakalı olaya geçiyorsunuz. Şimdi onu anlatacağım hemen. Geçelim abi. Oyuna geçelim. Heh. Buraya geldiğinizde arkadaşlar burada diyor ki çekilişe katılman için diyor Play to win diyor. Burada bilgisayar var. Yine bu voice modla alakalı işte bir aylık free lisans, bir yıllık var filan. Ben bunu tamamen satın almıştım onu. Yani bedavaya da getirebilirsiniz. Ekran var, kasa, bayağı bir şey var arkadaşlar ödül. Onu söyleyeyim, oyunlar var. Şöyle play diyorsunuz. Yalnız burada korkabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim, dikkat edin. Şimdi anahtarı alıyorsunuz abi. Tamam mı? Bir dakika, anahtarı da almıyoruz. Start game diyoruz. Hani oyunu anlatayım da sonradan sıkıntı yaşamayın. Böyle gidiyorsunuz abi. Şimdi bu şu aradan geçmemiz zor. Şuradan şöyle geçiyoruz. Bunu alıyoruz. Hop.
Finish. Şu alt kısım zor gibi. Şöyle geçiyorsunuz. Alıyorsunuz. Sonra buraya gelip finish. Buradan buraya, buradan buraya birazdan korku olayı çıkabilir. Şurada ola, olabilir diye düşünüyorum. Evet, oldu. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar katılıyorsunuz. Burada da giriş yapıyorsunuz. İsterseniz Discord, isterseniz Gmail, isterseniz Facebook size kalmış. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar olay bitiyor. Peki ne zaman açıklanıyor arkadaşlar bu? Hemen onu da göstereyim. Onu nereye koyduk? Bir dakika. Onun resmi yukarıda mı acaba? Bir dakika. Ödül. Aynen. November altı diyor. Yani Kasım'ın altısında e, kazananlar açıklanacak diyor arkadaşlar. Buraya da katılabilirsiniz. Yani şu an her şeyin fiyatı yüksekken denemeye değer bence. Şimdi bunu gösterdik. Şimdi gelelim hemen bir diğer olayımıza. Arkadaşlar hemen şöyle bir lobiye geldiğimizde dikkat ederseniz, aa, bunu kaldırmışlar. Burada vardı daha önce. Hatırlıyor musunuz? Oğlum birkaç gün önce vardı bu. Gelecek diye de bekliyorduk. Yani onun gelme ihtimali olabilir diye düşünüyorum ben hala ama daha yeni kaldırmışlar. Güncellemede belki gelebilir bir ihtimal. O ne? Hemen onu da şöyle bir göstereyim. Fark etmişsinizdir belki. Bak şu an kalktığını ben daha yeni fark ettim. Çünkü kalkmamıştı arkadaşlar. Daha önceden videosunu da çekmiş. Bak sol tarafta aşağıda oluyordu. Buradan ne yapıyorduk arkadaşlar? Görevleri yapıyorduk. İşte otellerimizi yükseltiyorduk hatırlarsanız. Bu sefer gelirse belki kışa özel bir şey de olabilir. Burada sıralamaya gidiyorduk. Hiçbir şekilde U C harcamadan oyun içinde. Sıralama yaptığımızda ne yapıyorduk abi? İlerleme ödülleri alıyorduk. Şimdi ödüller kısmına da geleceğiz hemen. Ödüllerde ikinci kısım var. Bak sandık olayı. Bu sandık olayı çok önemli. Niye? Buradan biz A G kasıyorduk arkadaşlar. Hatırlarsanız. Ben mesela ölüm makinesi setini bedavaya getirdim. Kanalda da videosu var. A G kasarak bu şekilde. Ne yapıyorduk? Bu sandıkları arkadaşlar birbirimize gönderiyorduk. Bunların içinden ne çıkıyordu? İşte ne bileyim giysi paketi. Giysi paketi de on sandık falan yapıyor. Şey on A G falan yapıyordu. Veyahut da on beş, beş değişen A G'ler çıkıyordu. Bunları zaten biliyorsunuz. Bu etkinliğin gelme ihtimali yüksek. Onu söyleyeyim. Bir. Bir diğeri hemen ondan bahsedeceğim. Şöyle bir geçeyim. Hani U C olayı olma ihtimali de olabilir. Bir ihtimal. Şimdi beta'ya geldiğimizde, dur beta'ya gelmeden önce göstereyim. Şu kısımda görevler kısmına aşağıdan görevleri tıkladığımızda burada günlük işte A G'ler topluyoruz. Ne diyor? İşte burayı yenileyebilirsiniz. Görevi değiştirebilirsiniz. üç farklı arkadaşlar B B diye falan filan beş A G.
on A G, işte beş A G bunları alabiliyorsunuz. Ama buraya yeni bir şey daha eklenmiş. Şu an beta'da gözüküyor arkadaşlar. Hemen onu şöyle göstereyim. Beta'ya girdiğimizde arkadaşlar görevler kısmına geldiğimizde dikkat ederseniz şu an alt kısmında diyor ki video izleyerek A G kazan. Günde toplamda altmış A G'yi altı videoda alabiliyorsunuz. Burası yeni eklenmiş. Yani günlük altmış, altmış beş, yetmiş beş, seksen A G falan alabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum bir ihtimal olabilir diye düşünüyorum. Şimdi video izleme olayı daha önceden P U B G Mobile'de ben görmedim. Hani normal globalde görmedim. Ama P U B G Mobile Lite'da gördüm arkadaşlar. Bir. Birincisi bu. İkincisi A G ile bu yeni gelen etkinlikler devam edecek gibi olabilir diye düşünüyorum. A G'lerinizi harcamayın. Şimdi P U B G Mobile Lite'i biliyorsunuzdur. P U B G Mobile'in biraz daha e, sistemi düşük telefonlarda arkadaşların oynayabileceği bir oyun olarak çıkardığı bir oyun. P U B G Mobile'in biraz böyle hafif hali diyebiliriz aslında. Haritalar biraz daha değişik. Şimdi orada arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Daha önceden oynayanlar bilir. Ekrana veriyorum. Bak ikincisi videoları izle. Videoları izleyerek ödül kazan. B C. B C de arkadaşlar P U B G Mobile Lite'da bizim U C'miz. Yani video izleyerek orada U C kazanılıyordu. Acaba şimdi bize de video izleyerek A G kazanma olayı geldiğine göre önümüzdeki güncellemelerde veyahut da beta'da böyle gözü yeni güncellemede de olabilir. Bilmiyorum. Yorumlara yine fikirlerinizi yazın. Orada mesela beş D C veriyordu. beş U C, ne bileyim on U C, beş U C böyle bir şey oyuna gelebilir mi? Yorumlara fikirlerinizi yazın abi. Gelse çok iyi olur. Ama şu an A G'li kısım kesin gibi gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Yani yeni bir A G alma olayı da eklenmiş gibi duruyor şu an beta'da. Evet gençler, bugünkü videolarımızın konuları bunlardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Elimden geldiğince yenilikleri anlatmaya çalıştım. Çekilişe de katılmayı unutmayın derim. Şansınızı bir deneyin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.